Bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Takdim edelim. Tamam mı? Kendisine ben esnaf ve sanatkarlarımıza göstermiş olduğu yakın ilgi ve alakadan dolayı teşekkür ediyorum. Ahilik hepinizin bildiği gibi yaren, kardeş, dost, birlik, beraberlik, yardımlaşma manasına gelen ahilikle ilgili bin sayfa anlatabileceğimiz programımız var. Ama Allah birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi bozmasın diyoruz. Kabul ettiğiniz için tekrar değerli kaymakam teşekkür ediyorum efendim.
Ki ahilik doğruluğun, dürüstlüğün, güzelliğin, temiz ahlakın, temiz ticaretin temelini oluşturuyor. Ve ahilik kültüründe hem ekonomik gelişme hem sosyal gelişmeye katkı vardır. Dolayısıyla bu noktada çok sevinerek söylemem gerekir ki tüm değerli esnaflarımız dahil olmak üzere toplumun hem ekonomik gelişmesi noktasında hem sosyal gelişmesi noktasında gerçekten çok büyük bir sorumluluk üstlenmekte.